MR yani MR tetkiki istiyor. Tabii bu günlerce sonrasına randevu veriliyor. Götürüyorsunuz yakınınızı hastaneye, MR'ı çekiliyor veya tomografisi çekiliyor. O kadar çok ağrı olmasına rağmen, o kadar çok farklı bulgular olmasına rağmen hekim raporu okuyor ve diyor ki batın bölgesinde veya böbrekte veya safra kesesinde veya karaciğerinde herhangi bir bulguya rastlanılmamıştır. Alıyorsunuz raporu. Hekim okumuş. Güveneceksiniz tabii ki. Alıyorsunuz, çok mutlu oluyorsunuz, seviniyorsunuz. Aa, bir şey değilmiş diyorsunuz ve evinize gidiyorsunuz. Fakat ağrılar, belirtiler artmaya başlayınca ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz tekrar doktora. Doktor bey, bizdeki şikayetler daha henüz hiç geçmedi. Hatta artarak da devam ediyor diyorsunuz. Bu sefer ikinci bir MR veya tomografi çekiliyor. Bir bakıyorsunuz ki böbrekte, safrada veya karaciğerinde kitleler olduğu görülüyor.